Herkese merhaba. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. E, bugünkü ürünümüz Doğa Kozmetik'ten yine bir tonik. Buna geçmeden önce laktik asitli bir tonik. Laktik asit nedir diye kısa bir bilgi aktaralım. Siz Google'a yazdığınız zaten onlarca bilgi karşınıza gelecektir. Şimdi dinlemek isteyen ve seyretmek isteyen varsa buyursun kanala. E, laktik asit bir A H A, yani alfa hidroksi asitlerden biri aslında. E, genelde e, sütten elde edilen bir e, laktik asit, e, sütten elde edilen bir asit ama bu sebze turşularından da elde ediliyormuş. Ben de bunu yeni öğrenmiş oldum. Ben daha çok sütü biliyordum ama daha çok yoğun olarak kullanılan tabii ki e, sütten elde edilen. E, bu soru da var mesela, asit kullanıyorum cildim çok tahriş oluyor. Glikolik asit kullanıyorsanız eğer cilt tahrişiniz belki biraz daha fazla olabilir. Glikolik asit içeren ürünler yerine e, laktik asit içeren ürünler tercih edebilirsiniz. E, bu daha böyle hafif bir asit ona göre. Glikolik asite göre daha hafif asit. E, glikolik e, zaten elma, e, pardon şekerden elde edilen glikozdan e, karşılaştırın. Bu da sütten, laktik asitten, o glikozdan biraz daha ağır geldiği için bunu tercih edebilirsiniz. E, bu daha mantıklı olacaktır. Gelelim ürünlerde ne kadar kullanılıyor? Genelde kozmetikte yüzde iki ile yüzde on arasında kullanılıyor. Doğa Kozmetik ise biraz sonra ürüne geleceğiz. yüzde on kullanmış, yani son noktasında bayağı yüksek oranda kullanmış. Ne zaman kullanmalıyız asit türlerinin tamamını? Bakın bu asit için geçerli değil, hepsi için geçerli. Bu olsun, C vitamini olsun, retinol olsun. Ne zaman kullanmalıyız? Kesinlikle gece kullanmalısınız. Günde iki defa kesinlikle asiti, tonik laseri kullanmıyoruz. Maksimum bir defa kullanıyoruz. Gece kullanıyoruz. Kış aylarında kullanmak daha mantıklı. Yok ben yazın da kullanmak istiyorum diyorsanız da kesinlikle kesinlikle elli faktörlü bir güneş kremiyle güneşe çıkmanız gerekiyor. Ee, hele güneşleniyorsanız, deniz kenarındaysanız asla ve asla bu ürünü kullanmıyorsunuz. E, ne kadar kullanmalı? Aslında haftada iki ya da üç defa kullanmasının uygun olduğu söyleniyor. Ama e, ticari faaliyetler biliyorsunuz, para para e, herkes Napolyon olduğu için her günde kullanılabilirsiniz diyor adam ama e, bunu unutmayın. Bir asit sonuçta bu e, ölü deriyi soyacağı için e, bana kalırsa haftada iki ya da üç defa maksimum kullanmanızda fayda var. Bu da size az geliyorsa gün aşırı kullanmanız bence maksimumu gün aşırı olmalı. Ne işe yarıyor? Laktik asidi ben niçin kullanmalıyım diyorsanız özellikle e, asitlerin büyük bir bölümünde ölü deriden, yani eksfolyasyon yapmasını istiyorsanız, cildinizin e, daha ışıl ışıl, daha parlak, daha canlı görünmesini istiyorsanız Ölü derinin atması gerekiyor. Keseyle yüzümüze yaptığımızda cildimizi tahriş etme olasılığı yüksek olduğu için bu tür ürünlerle yüzünüzdeki ölü deriyi rahatlıkla atabilirsiniz. Ee, sonra ne işe yarıyor? Laktik asitten bahsediyoruz. Yaşlanma karşıtı, lekelerle savaşacaktır, e, yüzünüzü ışıldatacaktır ve akne ile ilgili aknelerinize nispeten. Bakın akneye yüzde yüz çözümü olan daha bir şey yok. Çünkü akne tedavisi uzun bir süreç. Aknede etkili olduğunu bilin derim. Gelelim ürünümüze. Laktik asidi kısaca anlattık. Gelelim ürünümüze. Yine Doğa Kozmetik'in toniği. Muadillerine göre on kat, yirmi kat daha ucuz bir ürün. E, ve içeriğinde ise yüzde on laktik asit var. E, bazı ürünlerde yüzde dört, yüzde iki, yüzde beş olmasına rağmen bu tonin içinde yüzde on laktik asit var. E, Doğa Kozmetik'in bu tür ürünlerdeki ben içerik bölümünü de çok seviyorum. Zaten içeriğin listesini yine e, sona atacağım ben. Ban, benim bildiğim değil. Bakın e, yine kozmetik sitelerinin yalancısıyım ben, öyle söyleyeyim. Onlara göre zarar derecesinde yine orada yer alacak. Hemen ürünümüz biraz yaklaştırayım. Ben Doğa Kozmetik'in e, laktik asiti A H tonik, laktik asit içeren A H toniği e, yüzde on laktik asit içeriyor. iki yüz mililitrelik gayet bol bir şişe aslında. Çok böyle size az gelmesin. E, bayağı büyük iki yüz mililitre gerçekten iyi ürün. E, sonra içerinde ne var demiş bu e, laktik asitin, kim kullanmalı, nasıl kullanmalı diye. iki üç damla elinizle sıkıp yüzünüze sürerek kullanabilirsiniz. İsterseniz bir pet yardımıyla yüzünüzü e, silerek de kullanabilirsiniz. Unutmayın, bu, bunu, bunu uygularken önce cildinizi yıkamanız gerekiyor. Cildinizi yıkadıktan sonra bunu sürüyorsunuz. E, güzel bir temizleyiciyle yıkadıktan sonra bunu sürüyorsunuz. En son bu kuruduktan sonra kreminizi kullanabilirsiniz. Nemlendirici ya da diğer serumunuzu. Burada diyor ki alıştırmak için e, hafta boyunca iki günde bir uygulayın diyor ama bu biraz abartılı olmuş. E, bana kalırsa e, eğer cildinizi alıştırmak istiyorsanız haftada bir, maksimum iki defa uygulamanızda fayda var diyorum ben. E, başka zaten ciltte emildikten sonra falan söylemiş bunu. Uyarılara gerek yok. Onu siz bakarsınız zaten. E, başka özel bir şey var mı burada söylemem gereken diye ona bakıyorum. Yok. İçeriğe hemen gelelim. İçerik dediğim gibi Doğa Kozmetik. Ha bu arada Doğa Kozmetik e, ürün yelpazesini genişletmiş. E, sanırım en son baktığımda nemlendiricileri de eklemiş. Biraz geç kalmıştı nemlendiricide. Çok da iyi etmiş. E, yerli malı, yurdun malı. Gerçekten yerli malı olunca ben daha çok seviyorum. E, burada ne var? Açıldıktan sonra altı ay içinde tüketilmesi gerektiği yazıyor. Bu ürünü ben niye detaylı anlatıyorum? Bu ürünü almak istiyorsanızsa e, karşılaşacağınız şeyleri sayıyorum ben size. E, gelelim içerik kısmına. Burada yüzde on Laktik asit içerdiğini söylüyor. Yani Doa Kozmetik'in güzel bir yanda üzerinde ne varsa içeri kısmında da şak diye onu yapıştırmış. İlkinde su var. Herkesin bildiği gibi su. Sudan sonra laktik asit geliyor. Yani bu ne demek oluyor? İçeriğinde laktik asitin bol olduğunu zaten yüzde onda vurgulamış. Sonra fenoksiyetorin var, kapril glikol var. Onlar ürünü korumak için bizim için lazım olan e, suyun içindeki e, laktik asit. dört tane içeriği var zaten. İçerikte temiz. E, kullanımına göre zararlı ürün ama şunu söyleyeyim, e, cilt için herhangi bir zararı olmayan temiz ürünlerden biri. Doa Kozmetik buna dikkat ediyor. Acaba nemlendiricide de dikkat etmiş mi bilmiyorum. Ürünü almak istiyorsanız da Doa Kozmetik'in sitesine girip oradan sipariş edebilirsiniz. E, yani ben kullanmadım ama Doğa'nın öbür ürünlerini kullanmıştım. Gayet güzel ürünler. Burada yüzde onluk bir laktik asitle bence beğenebileceğiniz bir ürün. Fazla para vermek istemiyorum diğer ürünlere diyorsanızsa, bütçemde sınırlıysa Doa Kozmetik'ten bütçenize uygun birçok kozmetik ürünü rahatlıkla alabilirsiniz. İçerikler birçok ürüne göre gayet temiz. Ee, şunu söyleyeyim, muadillerine göre laktik asit oranı yüksek, içerik temiz. Umarım e, alıp memnun kalacağınız bir ürün olur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğen butonuna tıklayarak, tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.